Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. TeamBK'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aslında her zaman konuşmuş olduğumuz bir konuyu çok daha detaylı bir şekilde açıklamak istiyorum. Sürekli başarıdan, motivasyondan, bunun nasıl olabileceğinden bahsediyoruz. Ve aslına bakarsanız cümlenin sonu her zaman planlamaya ve bunun sürekliliğini sağlamaya gidiyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bugün aslına bakarsanız konumuz bu. Yani bizler süreçte kusurlu bir program izlesek dahi, aynı zamanda şunu da belirteyim, atkıyı gördüğünüzde böyle yeni kurulmuş mafyavari tarzında bir video gibi gelebilir. Mikrofon buralarda tutunamadığı için atkı takmak zorunda kaldım, bilginiz olsun. Sevgili arkadaşlar, süreçte planlı bir şekilde ilerlememiz, bazen planın kusurlu olması aslında başarı için bir sorun yaratmaz. Başarı için sorun teşkil eden asıl ana sebep sürekli olarak bu programı değiştirmek veya bu programı sürekli olarak sürdürülebilir bir şekilde ilerletmemekten kaynaklı. O yüzden sevgili arkadaşlar, yedi yıldır bu işi yapan bir eğitim danışmanlık şirketi olarak yüz yüze danışmanlık hizmeti alan öğrencilerimize sağlamış olduğumuz TeamBK planlama defterini dün itibariyle biliyorsunuz ki çıkardık. Özellikle aranızda hocam bu kitabın içeriği nedir diye soranlar oldu. Az önce bahsetmiş olduğum gibi aslında sizlerin sürdürülebilir bir şekilde planlı programlı ilerleyebilmesi için çıkarmış olduğumuz bir kitapta artık online öğrenciler için de çıkarmış bulunduk. Dolayısıyla bugün TeamBK planlama ve genel kültür bilgi defterinin detaylarını sizlerle paylaşacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle ilk başta müsaadenizle önüme alayım. Geçmiş dönemlerde çıkan planlama defteri gerçekten güzeldi. Fakat bu çok ayrı bir yere sahip. Kapağı vesaire çok hoşuma gitti. Tasarımı vesaire çok daha profesyonel bir ekiple çalıştık. Çok daha büyük bir matbaayla çalıştık. Dolayısıyla gayet güzel oldu. Sevgili arkadaşlar, ilk başta bir ön söz var. Planlama defterini alan arkadaşlarımızın kesinlikle okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü tabiri caizse bu sizlerin başarı sürecinde bir yol arkadaşınız olacak ve istiyorum ki başarı süreci bittikten sonra da inşallah sizler bu kitaba başarı imzanızı atabilirsiniz. O yüzden kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Sevgili arkadaşlar, süreçte özellikle bizleri en çok zorlayan konulardan bir tanesi de stres yönetimi. Dolayısıyla stres yönetimi noktasında daha önce de belirttiğim üzere başarılı olan insanlardan, onların hayat hikayelerinden esinlenerek devam etmek bizleri çok çok güzel etkileyebiliyor. Bu cihette stres yönetimini yapabileceğiniz bir kitap listesi var. Dolayısıyla bu kitapları süreçte okurken stres yönetimi noktasında sizlere çok çok fayda sağlayacaktır. Ardından genel yetenek ve genel kültür, aynı zamanda eğitim bilimleri de dahil olmak üzere her konu başlığını rahatlıkla görebileceğiniz, bitirdiğiniz konu başlıklarını bitirdim diye işaretleme yapabileceğiniz bir konu metre desek aslında yanlış söylemiş olmam diye düşünüyorum. Dolayısıyla hemen ardından sevgili arkadaşlar, Günün programını yazabileceğiniz, aynı şekilde notlarınızı tutup görev tamam kutucuğunuzu, yani bugün görevlerimin tamamını yaptım veya eksik yaptığım bölümler var, şu gün tamamlayacağım şeklinde notlarınızı alabileceğiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar analizlerin bölümüne gün içerisinde yapmış olduğunuz hataları ve sonradan tekrar etmeniz gereken konu başlıklarını veya tekrar etmeniz gereken bilgileri not alabileceğiniz bir bölüm var. Özellikle sevgili arkadaşlar asıl önemli olan yeri. Şimdi kitabın adı, defterin adı TeamBK Planlama ve Genel Kültür Bilgi Defteri. Bunun içerisinde tarihte, coğrafyada, vatandaşlık ve güncel bilgilerde çıkması muhtemel sorular var. Ve özellikle biliyorsunuz ki bunları geçmiş yıllarda ve halen daha yapıyoruz. Instagram ve aynı şekilde YouTube'da sizlerle paylaşıyorduk. Ve iki bin yirmi iki lisans genel kültür bölümünde yedi soru yakalamıştık. Dolayısıyla inşallah bu yıl çok daha fazla soru yakalayacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla bu bölümde de sevgili arkadaşlar genel kültür bilgileri var. Örnek veriyorum, gün içerisinde sen burada günün programını uygulayıp notlarını alıp analizlerini yapıp görev tamam kutucuğunu doldurduktan sonra hemen arkasını çevirip beş tane genel kültür bilgisini okuyup bunu sık bir şekilde gün içerisinde tekrar edip hemen ardından ertesi güne geçtiğinde istemsizce bir kere daha tekrar etmiş oluyorsun. Dolayısıyla kalıcı belleğe atmış oluyorsun bu bilgiyi ve sınavda sizlere çokça yardımcı oluyor. Özellikle yüz yüze danışan öğrencilerimiz sizlerden daha önce bu deftere sahip oldukları için deneme sınavlarında sürekli olarak karşısına buradaki soruların çıktığını söylüyorlar. İnşallah aynı şekilde verimi sizler de göreceksinizdir. Hemen en arkasında ise sevgili arkadaşlar deneme analizleri bölümü var. Deneme analizleri bölümünde özellikle gün içerisinde ya da haftalık olarak yapmış olduğunuz denemelerin doğru, yanlış, boş, net ve sürelerini not alıp sonrasında yapmış olduğunuz yanlışları analiz edip analizlerinizi yaptıktan sonra anlamadığınız konu başlıkları olursa özellikle deneme analizleri bölümünde tahmin ediyorum Sedat bu sayfaları daha net görülmesi açısından buraya slide şeklinde koyacaktır. Deneme analizleri bölümüne işaretlemelerinizi yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Burada toplamda yirmi tane deneme analizi var. Türkçe'de sözcükte anlam bölümünde sürekli olarak yanlış yapıyorsun. İşaretleme yaptın. Baktın ki yirmi denemede toplamda on üzerinde yanlışın veya beş üzerinde yanlışın çıkmış ve bu konuyu tekrar etmen gerektiğini düşünüp hemen tekrarlarını bu şekilde yapabiliyorsun. Deneme analizi bölümü sevgili arkadaşlar yalnızca genel yetenek, genel kültür bölümü için değil, aynı zamanda gördüğünüz üzere slaytta muhtemelen onu da göstereceksindir. Eğitim bilimleri için de mevcut. Sevgili arkadaşlarım, az önce bahsetmiş olduğum üzere başarıyı bizlere getiren temel şey yalnızca çalışmak değil, bunu sürekli olarak yapmaktır. Yoksa hepimiz oturup bir hafta boyunca sadece çalışıp veya sadece videoları izleyip tamamen çalışmalarımızı bırakıp sınavda başarılı olabileceğimizi düşünüyoruz. Bunun mümkün olmadığını soru bankalarının oluşundan, rutin tekrar ve pratiklerin yapılması gerektiğinden rahatlıkla anlayabilirsiniz. O yüzden planlı bir şekilde ilerlemek, aynı şekilde genel kültür bölümünü rahat bir şekilde tekrar edebilmek için aşağıdaki koymuş olduğumuz linkten sizler de ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ekranda görmüş olduğunuz TeamBK YouTube kodunu girerek sevgili arkadaşlar indirimden faydalanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir kitap olacaktır. Yorumlarınızı aynı şekilde bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. TeamBK ile kalın.